Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün eğitim danışmanlığı ile ilgili sertifika programımız için derslerimize başlıyoruz. Bugün ilk dersimizi işleyeceğiz. Bu dersin öncesinde izninizle kısaca kendimden bahsetmek isterim. Ben Öztuna Norman, 1972 doğumluyum. Öğretmen anne ve baba çocuğuyum. Onların görev yeri olan Tatvan Bitlis ilçesinde dünyaya geldim. 3 yaşından itibaren, yani 1975 yılından itibaren Ankara'dayım. İlk orta lise eğitimi Ankara'da tamamladım. Daha sonra Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik bölümünü kazandım. Sene 89'du. Yaklaşık işte 4-5 yıllık bir süreçten sonra, Fen Fakültesi zor bir okul biliyorsunuz, mezun oldum. Sonra özel sektörde çalışmaya başladım öğretmen olarak. Daha sonra kendi dershanemi açtım. Sonra eğitim koçluğu faaliyetlerine başladım. Yaklaşık 10-11 yıl öncesine dayanıyor. Bu süreçte Ankara'daki bütün Anadolu Lisesi, Fen Lisesi müdür yardımcılarına ilk defa eğitim koçluğu konusunda bir seminer veren kişi de olmuş oldum. Sertifikalı bir eğitimdi bu da. Sonrasında seminerler vermeye başladık. Sonra eğitim hayatında farklı konularda danışmanlıklar yapmaya başladım. Bir özel okulun işletmeciliğini yaptım. Halen kurs faaliyetlerimi yürütüyorum. Yakında çıkacak birkaç tane kitabım var. Bunlardan bir tanesi meslek seçimleriyle ilgili velilerin ve öğrencilerin nasıl bir yaklaşım içinde olmalarını gerektiren hikayelerimden oluşan bir kitap. İnşallah o da yakın zamanda çıkacak. Bir seri halinde kitaplar çıkacak. Şimdi de sizlerin karşısındayım ve eğitim danışmanlığı sertifika programı için derslerimize başlayacağız. Şöyle giriş yapmakta fayda var sevgili arkadaşlar. Bir kere bizim bu derslerimizin sonunda alacağınız sertifikanın üzerinde eğitim danışmanı yazacak. Eğitim danışmanı ile eğitim koçluğu arasında ciddi farklar var. Biz doğrudan öğretmene, öğrenciye, veliye, kurumlara, kurslara danışmanlık yapacak noktaya geleceğiz. Yani elle tutulur, hesap edilir, kitapların üzerinde test edilebilir, öğrenciye bilgiyi aktarabilir, onu kontrol edebilir. Velilerle iletişimimizi sağlarken onlarla hangi esaslara bağlı olarak konuşmalıyız? Eğitim sistemlerimizin içerisindeki aksaklıkları nasıl gidermeliyiz? Her öğrenci için, her aile için farklı yol ve yöntemleri üretecek bir birikime, yetkinliğe de sahip olacağız. Şimdi ilk dersimiz aslında şöyle başlayabilir. Eğitim sistemimizin durumu nedir? Çünkü bir eğitim danışmanının mutlaka her konuda eğitimle ilgili bir fikre sahip olması gerektiğine inanıyorum. Yani eğer biz eğitim sistemimizi bilmezsek, aksaklıkları bilmezsek, sınav sistemlerimizi bilmezsek o zaman çocuklarımıza verimli olmak, onlara yol göstermek mümkün olmayacaktır. Yani her alanda öyle ya da böyle bir parça bilgiye sahip olmamız şart. Eğitim sistemimizin sorunlarına gelmeden önce eğitim sistemimizde neler var bizim ona bakalım. Daha çok eğitim danışmanına neden ihtiyaç duyulur? Kurumlar niye ihtiyaç duyar? Okullar niye ihtiyaç duyar? Kurslar niye ihtiyaç duyar? Bunların öncesinde yaşanılan sıkıntıları çok kısaca size bir tarif etmeye çalışacağım. Şimdi Bizim ülkece en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi çocuklarımızı hangi okullara yazacağımızın kararını vermektir. Okullarımızdaki süreci nasıl takip edeceğimizi bilmemektir. Bununla beraber yabancı dil eğitiminin nasıl olması gerektiği konusunda endişelerimizin olmasıdır. Çocuklarımız okumayı sevmemektedir. Okuma alışkanlığı nasıl kazandırılacak? Mesleki yönlendirmeler nasıl olacak? Bizim ülkemizdeki okullar, özel sektördeki okullar çok ciddi bir yarış içindeler. Bunların bazıları, bunu ikiye ayırmak lazım. Franchise okullar vardır. Bu franchise okulları çok iyi bilmemiz lazım. Bu franchise okullar kimlerdir? Nasıl kadrolarla çalışırlar? Eleman alımları nasıl olur? Öğretmen alımları nasıl olur? Bu öğretmen alımlarını yaptıktan sonra öğretmenleri iç hizmette nasıl yetiştirirler? Buralardaki öğrencilere verilen vaatler nelerdir? İkinci bir kısım ise butik özel okullar. Butik özel okullar ise her biri farklı bir anlayışla yol almaktadır. Bunun içerisinde çok meşhur programlar uygulayan, uluslararası programlar uygulayan okullar vardır. Bu okulların eğitim anlayışları nelerdir? Burada okuyan çocukların sıkıntıları neler olabilir? Bunları da mutlaka araştırmak lazım. Ülkemizde en çok Alman okulları, İngiliz okulları ve Fransız okulları mevcut biliyorsunuz. Bu okulların içeriğini bilmek, ders programlarını bilmek, müfredatlarını bilmek hepimize ileride danışmanlık yaparken lazım olacak diye düşünüyorum. Gelelim devlet okullarına. Devlet okullarımız ise ilk ortaokuldan sonra biliyorsunuz lisede bir ayrıma gidiliyor. Bu lisedeki ayrımda meslek liseleri mevcut, Anadolu liseleri mevcut. Bunlar daha sonra nitelikli olarak bazıları ayrıldı. Şimdi bu yeni dönem için söylüyoruz bunu. Fen liselerimiz var. İmam Hatip Anadolu liseleri var, İmam Hatip liseleri var. Burada birazcık ayrım başlıyor. Şimdi ülkemizde en büyük sıkıntılardan bir tanesi ödev sıkıntısıdır. Bunu daha sonraki bir derste işleyeceğiz. Bizim eğitim sistemimiz birazcık ezberci. Ezberci olmakla beraber şunu da söylemek lazım. Bu bir başarısızlık mıdır? Hayır, değildir. Biz bazı yetenekleri yok ediyor muyuz? Evet, bazı yetenekleri yok ediyoruz. Bunlar için yeteneklerin tespiti için bir ülke politikası olmalı mıdır? Evet, olmalıdır. Çocuklarımızı yetkinliklerine, isteklerine göre yönlendirecek bir eğitim platformunun oluşmamış olması, öğrencilerin tamamının aynı havuzun içerisinde bir şekilde eğitim almaya itilmesiyle sonuçlanıyor. Yani çocuklarımızın hepsine aynı eğitim vermeye çalışıyoruz. Hepsine aynı yazıları yapmaya çalışıyoruz. Aynı kitapları okutmaya çalışıyoruz. Bir öğrencinin matematiği eğer iyiyse biz ama fizik dersini sevmiyorsa biz ona fizik dersini de öğretmeye çalışıyoruz. Bir öğrencinin diyelim ki fen bilgisine ilgisi yok ise biz yine de ona fen bilgisinin tamamının müfredatını en ağır şekilde vermeye çalışıyoruz. Az önce de söyledim, bu bir başarısızlık mı? Bence değil. Bunu şöyle yorumlamak lazım ve velilerim de sorduğunda ben de böyle danışmanlık yaparken böyle yorumluyorum. Mesela ülkemizde işte bir PISA sınavları ile ilgili uzun zamandır bir hikaye var konuşulan. Nedir o? PISA sınavlarında başarısızız, PISA sınavlarında başarısızız. PISA sınavları aslında ortaokulun sonunda yapılan Birçok değeri ölçen sınavlardır. Bu sadece okuduğunu anlama sınavları ve ölçme değerlendirmesi değildir ama biz işin birazcık burasına takılıyoruz. PISA sınavlarında ülkemizin notu her zaman çok düşüktü. Çünkü biz ülkece kitap okumuyoruz. Çocuklarımıza kitap okumayı sevdirtmiyoruz. Esas sorun bu. Yani biz çocuklarımıza kitap okutacağız ki çocuk okuduğunu anlasın. Okuduğunu anlamayan bir çocuğun günlük hayattan sorulmuş bir matematik sorusunu çözmesi mümkün mü? Değil. Dolayısıyla bu PISA sınavlarında en çok öğrencilerimiz matematik konularında zorluk yaşamaya başladılar ve aslında bizim ülkemizdeki eğitime uymadığı için bir başarısızlık vardı. Yoksa bizim ülkemizden profesörler çıkmıyor mu? Bizim ülkemizden çok iyi mühendisler, bilim adamları çıkmıyor mu? Çıkıyor. Bunu anlamak için şöyle düşünmek lazım. Üniversitelerimizde acaba nasıl bir eğitim var? Yani ortaokulda bir öğrenci PISA sınavlarında kötü sonuç almış olabilir ama aynı çocuk bir şekilde Türkiye'de üniversite sınavlarında çalışmış, iyi bir üniversiteyi kazanmış. Hatta bu üniversiteden mezun olduktan sonra Amerika'da ne bileyim NASA'da çalışmaya gidenler var, İsviçre'de CERN'de çalışmaya gidenler var. Doğrudan master yüksek lisans programlarını Avrupa'da yapıp orada kalan bilim adamları var. Hatta biz tıp biliminde dünyada her zaman en iyilerden bir tanesi olmuşuzdur. Bu tabii ta İbn Sina'lardan gelen, ta bizim köklerimizden gelen bir tıbbi anlamda eğitim politikalarımız vardır. Bu bizim genlerimizde vardır. Bunu unutmamak lazım. Şimdi bizim üniversitelerimizden mezun olan bir öğrenci dünyanın en iyi, en özel kurumlarında çalışabiliyorsa, acaba PISA sınavlarında başarısız olduğumuz için bu çocukların buralarda da başarısız olmasını beklememeli miydik? Aslında böyle ama değil. Peki nedir bu? Biz çocuklarımıza sınav sistemlerini değiştirdiğimizde, keza son 4 yıldır uygulanan yeni Anadolu Liseleri giriş sınavı, yani liselere giriş LGS sınavında soru tipleri değiştirildi. Uzun uzun matematik soruları gelmeye başladı. Günlük hayattan matematik soruları gelmeye başladı. Böyle olunca herkes bu sınavlara hazırlanırken bu tip kaynakları çözmek durumunda kaldı. Bu tip sorular üretildi, bu tip denemeler yapıldı. Deneme sınavları buna göre ayarlandı. Soru bankaları, okullardaki testler, öğretmenlerin soru hazırlama şekilleri değişti. Aslında tamamen yapılan şey ne? Biz çocuklarımıza Anadolu Lisesi sınavlarını hazırlıyoruz. İşte bu hazırlık sürecinde öyle bir soru tipiyle çocuklarımız karşılaştı ki hem okumalarını geliştirmek hem de bu tip sorulara bir şekilde alışmak zorunda olduklarını gördüler. Buna pratik yapıldığında da biz PISA sınavlarında yüksek sonuçlar almaya başladık. Demek ki bizim eğitim sistemimize kötü demek mümkün değil. Eleştirebilir miyiz? Evet, eleştireceğiz. Önerilerimiz var mı? Var. Velilerin isyan ettiği konular var mı? Var. Biz sadece bazı konulara böyle takılıp kalıyoruz ve ondan sonra eğitim sistemimizi değiştirmeye giderken yanlış parametrelere bence bakıyoruz. Bunun farkındalığına varmak için size bunları paylaştım. En önemli konulardan bir tanesi bizim eğitim sistemimizin içerisinde başka ülkeleri model alarak uygulanacak dersleri değil, bizim ülkemize uygun olacak şekilde bir müfredatı nasıl uygulayabiliriz, buna nasıl yakınlaşabiliriz, nasıl uyumlayabiliriz? Esas konu budur.